Yakın zamanda açıklanan ve dünyayı sarsan Avrupa Süper Ligi nedir? Sizlere kısaca anlatmak ve konu hakkında bilgilendirdikten sonra gelecekte neler olabilir bunlardan bahsetmek istiyorum. Avrupa futbolunun patronu uefa ile Avrupa Kulüpler Birliği arasında Şampiyonlar Ligi formatı ve TV yayın haklarının pazarlama sisteminin düzenlemesi konusunda anlaşma sağlanamadı. Bunun üzerine Avrupa'nın 12 büyük kulübü Avrupa Süper Ligi projesini hayata geçirme kararı aldı. İngiltere Premier Ligi'nden Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Tottenham, İspanya La Liga'dan Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid, İtalya Serie A'dan Milan, Inter, Juventus bu turnuvaya onay verdi. Bu fikre onay vermeyen PSG Avrupa Süper Ligi'nde yer almayacak.
Ayrıca şu an hiçbir Türk takımına Avrupa Süper Ligi'ne katılım için resmi bir talep gönderildiği bilgisi yok. O yüzden herhangi bir Türk takımının katılıp katılamayacağı şu an için gündemde değil.
Avrupa Süper Ligi'nin başkanlığını Real Madrid Başkanı Florentino Perez yapacak. Perez ilk açıklamasını yaparken taraftarın isteklerine yanıt vereceklerini de vurguladı. Futbolun dünyadaki hak ettiği yeri almasına her zaman yardımcı olacağız. Futbol, tüm dünyada 4 milyardan fazla takipçisi olan dünyadaki tek küresel spor ve dünya kulüpler olarak bizim sorumluluğumuz taraftarın isteklerine cevap vermektir, demişti. Juventus Başkanı Andrea Agnelli ve Manchester United'ın sahibi Joel Glazer, Florentino Perez'in yardımcılığını yapacak. Avrupa Süper Ligi'nin kurulduğunu resmen açıklanmasının ardından dünya futbolunun patronu FIFA'dan bir açıklama geldi. Uluslararası takvime ve değerlere karşı olan Avrupa'da kopuk ve kapalı bir lig düşüncesine karşıyız. FIFA her zaman dünya futbolunda birlikten yanadır diye açıklama yaparak karşı çıktı. uefa resmi internet sitesi üzerinden İngiltere Futbol Federasyonu ve Premier Lig, İspanya Kraliyet Futbol Federasyonu ve La Liga, İtalya Futbol Federasyonu ve Serie A, Avrupa Süper Ligi ile ilgili ortak bir bildiri yayımladı. Avrupa Süper Ligi adında bir turnuva yaratılmaya çalışıldığını öğrendik. Bunun gerçekleşmesi halinde bu komik projeyi durdurmak için ortak hareket edeceğiz. Adli ve sportif tüm önlemleri alacağız. Bu projede yer almayı reddeden Fransa ve Almanya kulüplerine teşekkür ediyoruz. Böyle bir projeye karşı savaşımızda bize katılmak isteyen futbol severlere, politikacılara çağrıda bulunuyoruz. Azınlık bir grup sadece kendi çıkarlarını düşünmekte ısrar ediyor, artık yeter diyerek sert bir çıkış yaptılar. Avrupa Süper Ligi'ne katılım sağlayan kulüpler tüm uefa ve FIFA turnuvalarından men edilecekler ve o takımlarda oynayan oyuncuların ise milli maçlara katılamayacağı da uefa Başkanı Alexander Ceferin tarafından açıklanmıştı. Peki turnuva formatı nasıl olacak?
Bu yıl içerisinde başlaması planlanan turnuvada 10'ar takımdan 2 grup oluşturulacak. 18 maçın oynanacağı turnuvada grupların ilk 3 sırada bitiren takımlar çeyrek finale yükselecek. 4. ve 5. sıradaki takımlar ise çeyrek final için play-in oynayacak. Ayrıca şu an katılım sağlayan takımlarla birlikte ligde bulunan takımların 4 milyar euroluk bir geliri bölüşmesi düşünülüyor. Şu anlık 12 kulüp olsa da 15 ana kulüp, 5 de sürekli değişecek başka kulüplerin olması da düşüncelerden bazıları. Peki siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? İyi mi oldu, kötü mü? Yorumlarda fikirlerinizi belirtiniz. Ayrıca kanala abone olmayı da unutmayınız. Hoşçakalın.